Merhaba arkadaşlar, bugün Van'dayız. Van Kalesi'ne geldik. Arkamızda Van Kalesi. Şurada da Van evi varmış. Tam şurası.
Bugün Van'ı geziyoruz.
Ben gözlüklerimi cebimden düşürdüğüm için bak kayboldu maalesef.
Kayboldu.
Bakamıyorum. Bu şekilde Van'dayız. Bugün turumuzun son günü. Yarın bu gece de e, konaklamamız var. Yarın sabah yola çıkacağız inşallah. Sonra bir yirmi beş otuz saatlik Van Gölü Ekspresi treniyle Ankara'ya, oradan da Eskişehir'e geçeceğiz.
Tren.
Biz geziyoruz. <laughs> İzlemeye devam edin. Urartu Gümüş Çarşısı'ndayız. Çarşısı mıydı burası?
Bilemiyorum galiba.
Urartuların gümüş işçiliğini yaptığı yerdeyiz. Az sonra zaten e, anlatımı dinleyeceksiniz. Her yerde gümüşler var.
Yok.
Birazdan da Van kedisi sevmeye geçeceğiz buradan. Hemen yan tarafımızda Van kedisi var.
İşçiliğimizin adı savat. Savat eski Türkçe'de esvet kelime kökenine sahip, yani siyah, kara anlamına geliyormuş. Gördüğünüz gibi işçilik de zaten siyah bir işçilik. Bunu biz savatın özünü bir potada sekiz yüz elli santigrat derecede elde ediyoruz. İçinde bakır, gümüş, kurşun ve kükürt vardır. Bununla gümüşü süslüyoruz. Yani normalde bir bilezik dört günde bitiyor. Size bir dakikada anlatmaya çalışayım. Bileziğin öncelikle ana formunu oluşturuyoruz. Daha sonra çelik uçlarla ortadaki ekranda görebilirsiniz. Gümüşün üzerine kazıyarak Urartu'dan günümüze gelen motiflerimizi altmış mikron derinliğinde motifleri nakşediyoruz üzerine. Daha sonra savatı alıyoruz. Yapmış olduğumuz motiflerin üzerine eriterek kapatıyoruz. Buradaki gibi. Bundan sonra ise fazlalıklarını zımparayla alınca çukurların içi sizin de gördüğünüz gibi dolu. Siyah artık. Alttaki birinci aşama, bir üstü ikinci aşama. Bundan sonraki aşama parlatma, cilalama ve dış kalem diye tabir ettiğimiz motifi belirgin hale getirmek için kullanılan işlem. Bileziğin serüveni alttan yukarıya doğru dördüncü günde bitmiş oluyor. Yani biz bir bileziği dört günde yapmış oluyoruz. Burada aşama aşama görebiliyorsunuz. E burada sadece bilezik yapılmıyor. Bunların gerdanlıklarını, küpelerini, yüzüklerini, yani takıda ne varsa savat işçiliğinden tamamen burada yapılmakta. Bu da bizim Urartu'dan günümüze gelen ikinci işçiliktir. Son işçilik ise birebir köylü vatandaşlarından topladığımız. Bunlar otuz kırk yıl gibi bir zaman içerisinde köylünün zaman zaman bulup da bize getirdikleri.
Bunu biz köylüden, köylü ise tarım yaparken, bile isteye kazı yaparken bulduklarıdır. Urartu ustalarını kendileri yapmışlar bunları zamanında. Elimize geçenleri kopyaladık, orijinalini müzeye verdik. Halk sanatı bunun adı da. Üçüncü işçilik olarak bize gelen. Tabii bunlar birer örnek. Vitrinlerde alabildiğine geniş çeşidi var. Buyurun keyfini çıkarın efendim.
Saatlere bak.
Van kedi evine geldik arkadaşlar. Her yer bembeyaz kedi.
Yerim ben sizi.
Heh, şurada bak. Abo.
Merhaba.
Çiftleşiyorlar arkadaşlar herhalde. Eyvah, kameraya yakalandıklarını görünce kaçtı. Her yer kedi arkadaşlar.
İyi patilere bak yerim. Hadi içeriye girelim gel.
Şimdi içeriye girelim, severken de sizlere gösteririz.
Pisi pisi. Yalanıyor musun sen? Oyun mu istiyorsun sen? Oyun mu istiyorsun sen? Aşkım bana çekir misin?
Evet, geldik Van Denizi'ne. Şimdi tekneyle Akdamar Adası'na gideceğiz. İnşallah batmayız. Evet, zorlu bir yolculuğun ardından tepeleri aşmamız gerekti. Ve Akdamar Kilisesi'ne geldik. Bu şekilde arkamızda Akdamar Kilisesi. Birazdan rehberimiz anlatımını yapacak.
Ay hıçkırık tuttu.
Uf, birazcık kar da var. Bizim için biraz yorucu oldu kaya kaya.
Tuttu beni.
Hıçkırık tuttu beni, tuttu da <laughs> tuttu beni. Hadi bakalım. Ada çok güzel. Şöyle bir tur atayım. Biz geziyoruz. Siz izlemeye devam.
Alt tarafında tüm kilisenin çevreleyen bir buradaki gündelik hayatı bize gösteren, işte yaşayan hayvanlar olsun, bu bölgedeki bitkiler ve onları toplayan insanlar ile alt sahnelerin gösterildiği bir bezeme var. Tüm çevreleyen bir bezeme serisi bu. Onun alt tarafına doğru geçtiğimiz zaman üç tane haçkar diye bahsettiğimiz haç işareti var. Onların hemen alt tarafında en solda ve en sağda serafimlerin Serafim meleklerinin ortasında sol tarafta Kral Justinianus elinde Akdamar Kilisesi'ni tutuyor. Akdamar Kilisesi'ni sağ taraftaki Hazreti İsa'ya hediye ederken resmedilmiş orada. Bu dediğim gibi aynısını Ayasofya'da da görebiliyorsunuz. İşte Justinianus bu sefer Ayasofya'nın maketini tutuyor. Hazreti İsa'ya hediye edecek şekilde. Yani İsa'ya hediye etme, sunma şeklinde bir şekilde resmediliyor bunlar.
Bir şey olmaz abla ya.
Onların üst tarafında bu bölgedeki yine yaşayan hayvanların bazılarının baş kısmının kabartmasını görüyorsunuz. Büst şeklinde yapılmış. Bu tarafta gördüğümüz Jamatun bölümü bin üç yüz on senesinde eklenen Jamatun. Biz de camilerde son cemaat yeri gibi diye adlandırmıştım. Jamatun bölümünden şimdi içeri doğru gireceğiz. Önce bir iç kısmını gezeceğiz. Sonrasında çevresini turlayarak yolumuza devam edeceğiz. Hazreti İsa olmak üzere. Kalan dört kişinin de yüzde seksen beş ikisi, biri Yahya, birisi de Hazreti Meryem olur. O şekilde resmedilir. Onun dışındaki kişiler de bölgeye göre değişiyor. Azizleri görüyorsunuz hemen. Onun dışında yukarı doğru baktığımız zaman bu tarafta bütün hikayeyi anlatan, bütün İncil'i anlatan freskler mevcutmuş. Çoğunluğu zarar görmüş. Şimdi şöyle, niye fresk kullanıyor? Önce ondan bahsetmek lazım. Cahil olan halka dini öğretmek için fresklerle, resimlerle çiziyorlar. Nasıl yapıyorlar? Şimdi dil okumayı bilmeyen, doğru düzgün yazmayı bilmeyen bu insanların olduğu bölümde din öğretmek zor. Çünkü bu kulaktan girip öteki kulaktan çıkıyor. Ancak bu tip resimlerle olayları anlatmak ve efsaneleri resimde göstermek demek insanların daha çok aklında yer etmesi demek. Mesela üst kısımda gördüğünüz hemen camın en üstteki camın sağında baktığınız zaman orada bir kral görüyorsunuz. Oradaki Orta Doğu'daki Roma'nın o dönemde başında olduğu yerin kralı o. Orada gördüğünüz arkadaş. Onun sağında üç kişi var. O üç kişi üç İbrani gencidir. Pardon, üç tane müneccim. O üç müneccim bu tarihten sonra senin yanına Yahudi bir bebek gelecek ve seni tahtından edecek. Yeni doğacak Yahudi bebek seni tahtından edecek diye bir ne denir ona? Görüde bulunuyorlar, kehanette bulunuyorlar. O kehaneti duyan kral ne yapıyor? O tarihten itibaren tüm Yahudi bebekleri öldürtüyor. O olaydan haberi olanlar, yani Hazreti Meryem yanında Yusuf, nişanlısıdır Yusuf Hazreti Meryem'in. Bir de Elizabeth, yani kuzeni Yahya'nın annesi. Onlar Beytüllahim'e kaçış sahnesi hemen pencerenin solunda. Bakın atın üzerinde Hazreti Meryem gidiyor. O zaman Hazreti İsa doğmamış. Beytüllahim'e geçerken bir samanlık veya ahır diye anlatılır. Orada Hazreti İsa'nın doğmak üzereyken Yusuf uyuyakalır.
Yusuf uyuyakaldığı zaman nişanlısı, normalde bizde de aynı şekilde anlatılır, onlarda da bakire olup Tanrı'nın karnına çocuğu yerleştirdiği kişidir Hazreti Meryem. Ve buna ilk başta inanmasına rağmen Yusuf yavaş yavaş insanların da konuşmasıyla beraber artık buna inanamaz hale gelir. O gün uykuya daldığında rüyasında Hazreti Cebrail'i görür. Cebrail'i gördükten sonra Cebrail Aleyhisselam'ı ona der ki gerçekten Meryem'in karnındaki Tanrı'nın çocuğudur. Buna inan, buna güven der. Uykusundan o şekilde uyanan Hazreti Yusuf da Hazreti İsa'nın doğum anına şahit olur. Doğduğu andaki saçılan nurla beraber buna tamamen inanır ve sonrasında Yusuf da buna inancı tam olan kişiler olarak, İsa'ya inanan kişiler olarak yine onların arasında yerini alacak.
Arkadaşlar merhaba. Turumuzun sonuna geldik. Şu an Van Gölü Ekspresi ile Ankara'ya, oradan da hızlı tren Eskişehir'e doğru yol alacağız.
Şu an
Şu anda arkada fotoğraf çekinenleri görüyorsunuz. Van Turu Ekspresi.
evet, biz de çekelim.
Van Gölü <laughs> Ekspresi yanlış söyledim. Turumuz burada son buldu. Bakalım Van Gölü Ekspresi nasıl?
Mükemmel bir e, doğu turuydu.
Do Aynen.
<laughs> Dolu doluydu. Gerçekten güzeldi, tavsiye ederiz. Biraz yorucu da olsa da gerçekten e, görmeye, gezmeye gelinmesi gereken yerler.
Aynen. Aynen. Ama kendiniz gelmenizi tavsiye etmeyiz. Rehberle gelin. Çünkü siz gelin, yani kendiniz gelirseniz boş boş bakıp geçiyorsunuz ama rehber oranın tarihini size anlattığı zaman o bilgileniyorsunuz.
Bilgileniyorsun.
Yani oranın ne yapıldığını, işte oradaki resimlerin, fresklerin ne anlattığını anlıyorsunuz. O yüzden biz turla gelmenizi tavsiye ediyoruz. Şimdi Ankara'ya doğru Van Tatvan, Bitlis Tatvan'dan yola çıkacağız. Biz memnun kaldık. Yorucuydu ama artık <laughs> yirmi beş otuz saat bir tren yolculuğumuz var.
otuz saat mi artık yirmi dört saat mi olur? <laughs> Tren.
Bunu da atlatacağız inşallah. <laughs> Bu videoyu izliyorsanız atlatmışızdır. <laughs> Bakalım Van Gölü Ekspresi'nde neler yaşayacağız.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.